Yarıya tuz basmak 1. 18 Mart 2022. Yazar: Su İzel Sesigür. Seslendiren: Nazmiye Özcan. Merhaba. İzotonik mayi denince aklımıza gelen düşünceler, hocam bir serum taksak, hastamıza bir serum bile takmamışsınız ve tabii ki asistanlığımda ezbere sarf ettiğim cümlelerin başında gelen serum zaten tuzlusu. Bu yazımızda Endoxnet'te Şubat sonunda yazılan bir derlemeden yola çıkarak hangi durumlarda izotonik mayi vermekten kaçınmamız gerekebileceğinden bahsedeceğiz. İyi okumalar. Kardiyovasküler ve kardiyopulmoner sistem. Acil servisin özellikle kış aylarında en sık başa başvuru sebeplerinden biri nefes darlığı ve nefes darlığının ayrıcı tanısı branşlar arasında uçuşan benlik değil konsultasyon notları sebebiyle bizler için epey can sıkıcı, koah alevlenme, dekompanse, konjestif kalp yetmezliği, pinomani, pulmoner emboli ve belki de birkaç tanının kombinasyonları. Tetiklerimizi istiyor, hastanın kliniğine göre tedavimizi, tedavimizi başlıyoruz. Hipotansif hastalarda özellikle ilk muayenemizde hipervolemi bulgusu görmediysek az miktarda bir sıvı tedavisi deneyebiliyoruz. Buraya kadar her şey olağan fakat yoğun acillerde bu challenge bazen hastayı yeniden değerlendiremeden 500 cc gibi hacimler, hacimleri bulabiliyor. Peki bu sorun mu? Cevap olabilir. Daha önce Pulmoner hipertansiyon ile ilgili yazıya linkten ulaşabiliriz. Ama yine pulmoner hipertansiyon ve sağ kalp yetmezliğini kısaca özetlemek gerekirse. Dispne pulmoner hipertansiyonun en sık septomu. Sağ ventrikül hipertrofisine bağlı artan oksijen ihtiyacı ile oluşan iskemik göğüs ağrısı ve ciddi pulmoner hipertansiyon durumunda kardiyak output'un da azalmasıyla senkop, presenkop görülebilir. Sağ kalp yetmezliğine bağlı hipotansiyon, diaforez, siyanoz ve taşikardi eşlik edebilir. Daha nadir olarak karaciğer kapsülünde konjestif venöz distansiyona bağlı sağ üst kadranda dolgunluk ağrı görülebilir. Sol ventrikülün yetmezliğinin eşlik etmediği durumlarda akciğerlerde dinleme bulgusu olmayabilir. Koa, kronik pulmoner hipertansiyonun en sık sebebidir ve sıklıkla sağ kalp yetmezliğine ilerler. Kronik sağ kalp yetmezliğinin Diğer sebepleri arasında kardiyomiyopatiler ve kapak patolojileri yer alır. Uyku apnesi ve obezite, hipoventilasyon sendromu predispozan faktörler arasındadır. Akut sebepler arasında pulmoner emboli, sağ ventriküler iskemi ve miyokardit gibi sağ ventrikül afterload'unu arttıran ya da kontraktiliteyi azaltan sebepler sayılabilir. Sağ kalp yetmezliğinin en yaygın sebebi aslında sol kalp yetmezliğine bağlı pulmoner edemdir. Bu vakalarda genellikle sıvı kısıtlaması gerektiğinin ipuçları olur. Bu sebeple de bizler için yöntem daha kolaydır. Fakat izole sağ kalp yetmezliğinde bu bulgular görünmez. Aksine sağ kalp yetmezliğinin piralot bağımlı olduğu düşünülebilir. Bu durumda sıvı tedavisi başlamadan önce sağ kalp yetmezliğinin patofizyolojisini değerlendirilmesi gereklidir. Kardiyak output azalmasının sebebi bulunana kadar küçük hacimlerde sıvı, Boluslarıyla sıvı yanıtlılığının dinamik ve statik değerlendirilmesi faydalı olabilir. Temel mekanizma olarak pulmoner rezistans arttığında sağ ventrikül ağıt putunu engeller. Bu da hacmin sağ ventriküle birikmesine sebep olur. Sağ ventrikül kompliyansının bu hacmi uyum sağlayamadığı noktada interventriküler septum sol ventriküllere doğru deviye olur. Sol ventrikül dolum hacmi azalır ve dolayısıyla kardiyak output azalır. Yani kardiyak output'un azalmasının sebebi sağ ventrikül piralodunun azalmasından ziyade interventriküler semptomun sol ventriküle doğru yer değiştirmesidir. Dolayısıyla bu tabloda sıvı tedavisiyle piralodu arttırmak hali hazırda incelmiş duvarlı ve yenilemeyecek güçte bir afterload'a karşı kan pompalamaya çalışan sağ ventrikülün daha da genişlemesine sebep olur ve klinik tabloyu kötüleştirme riski taşır. Bu vakalarda output'u arttırmak için çözüm diürez olabilir. Sağ ventrikülün ölüm spirali koroner perfüzyonun özel yapısıyla da ilişkilidir. Diastolda perfüzyo olan sol ventrikülün aksine duvar basıncı daha düşük olduğundan sağ ventrikül hem kasılma hem gevşeme döneminde perfüzyo olur. Fakat sağ ventrikül afterload'u arttığında distansiyon sebebiyle duvar gerilimi perfüzyon sınırının üstünde çıkar. Sağ ventrikül iskemi hale gelir. Kasılma fonksiyonu zarar görür. Koroner konjesyon ve distansiyon daha da artar. Sağ ventriküldeki aşırı yüklenmeye bağlı disfonksiyon, karaciğer ve böbreklerde venöz konjesyona sebep olarak buradan da aşırı sıvın atılımını azaltır ve bu durum yine sağ ventriküle yüklenme olarak döner. Tüm bu döngü düşünüldüğünde hastaya daha fazla sıvı eşittir volüm vermenin sağ kalp fonksiyonunu dolayısıyla sol kalp fonksiyonunu dolayısıyla kliniği nasıl kötüleştireceğini düşünmek çok zor değil. Yapmamız gereken dispne şikayetiyle başvuran hastada verilecekse az miktarda sıvı ile sıvı yanıtlılığın değerlendirilmesi ve tetkik tedavi sürecinin buna göre yönlendirilmesi. Hipoperfüzyonun klinik bulguları, sistolik kan basıncının küçük 100 mm civa ya da bazal sistolik kan basıncının küçük 100 mm civarı olan hastada bazalin altında sistolik kan basıncı. Ortalama arteriyel basıncın küçük 65 mm civa ya da bazal ortalama arteriyel basıncın küçük 65 mm civarı olan hastada bazalin altında ortalama arteriyel basıncı. Nabız büyük 110 atım dakika. Şok indeksi büyük 1. 60 laktat düzeyi. Periferal kapiller geri dolum zamanının 3 saniyeden uzun olması. Bilinç bulanıklığı. Azalmış idrar çıkışı. Sıvı aşırı yüklenmesinin klinik bulguları. Sıvı verilmesi sonrası gelişen akciğerlerde ral. Sıvı verilmesi sonrası artmış jugüler venöz dolgunluk. Sıvı verilmesi sonrası artmış solunum iş yükü. Sıvı verilmesi sonrası artmış hipoksemi. Akciğer görüntülemesinde pulmoner ödem bulgusu. Ultrasonda pulmoner ödem bulgusu, B çizgisi gibi. Renal. Başka bir zorlu hasta grubuna gelelim. Halsizlik, bulantı kusma, iştahsızlık. Bu hiç de spesifik olmayan semptomlar bize bugünlerde öncelikle COVID düşündürse de maalesef altından çok çok farklı etiyolojiler çıkabiliyor. Bu şikayet olan ama yine de hipotansif sınırda bir hastada çok da korkmadan 500 cc SF IV başlanıp tetkikler beklenebilir üstüne sonuçlarda üre kreatinin yüksekliği de eklenirse bir 500 cc daha verelim. Zaten hipotansifti kesin dehidrate kalmış diye düşünmek işten bile değil. Peki hastayı kötüleştirebilir mi? Akut böbrek hasarı üzerine böyle bir sablomuz var. Şimdi yine kısaca neden çok sıvı vermeyelimden bahsedeceğiz. Akut böbrek hasarı renal iskemiye bağlı ani olarak gelişen böbrek fonksiyonlarında azalma olarak tanımlanabilir ve iki temel mekanizmaya bağlıdır. Böbrek kan akımının azalması ve sistemik hipoperfüzyon. Sistemik hipoperfüzyon da yine iki şekilde olabilir. Hipovolemi, hemorajik şok, gastrointestinal kayıp gibi ya da volüm durumundan bağımsız olarak hipoperfüzyon, septik şok, kardiyojenik şok gibi. Yani böbrek kanlanmasının azaldığı fakat hastanın ödeminin olduğu durumlarda olabilir kalp yetmezliği, siroz gibi. Sıvı yüklenmesi durumunda renal kapsülde artmış interstisyal ödem sebebiyle venöz, lenfatik dış akış ve arteriyel iç akış azalır. Dolayısıyla filtrasyon azalır. Dengeli solüsyonlarla karşılaştırıldığında salinin artmış interstisyal ödem, azalmış renal kortikal kan akışı ve oksijen sunumu gibi mikrovasküler olaylarla daha ilgili olduğu gösterilmiş. Daha önce bir yazıda Bahsi geçen SALT-ID çalışması da bu noktada refer edilmiş. Dengeli solüsyonlarla salinin karşılaştırıldığı bu çalışmada primer sonlanım olan hastane dışı gün sayısında fark gösterilememesine rağmen salin grubunun major böbrek olayı ile ilişkisinin daha fazla olduğu belirtilmiş. Volüm yükünün dışında kullandığımız mayiler izotonik olsa da ekstra bir elektrolit yüküne sebep oluyorlar. Sodyum kloridin fizyolojik sınırının üstünde klor ile hiperkloremik metabolik asidoza sebep olabildiğini biliyoruz. Fakat sodyumun kendisi de sıvı retansiyonu aracılığıyla böbrekler üzerindeki yükün artmasına sebep olabilir. Bu elektrolit volüm yükünü artırmak akut böbrek hasarı olmayan hastalarda bile günler alabilir. Özetle hastanın böbrek hiperfizyonuna bağlı akut böbrek hasarı tablosunda olması bile aslında bize hastanın volüm durumunu göstermez. Ve volüm durumu değerlendirmeden verilen büyük hacimlerde sıvılar yine kliniği kötüleştirebilir. Sonuç Aslında bu iki tabloda da temel mesaj hipoperfüzyon eşit değildir hipovolemi olduğunu unutmamak ve volüm replasmanı ile perfüzyonu her zaman düzeltilemeyeceğimizi bilmek. Maalesef acil servis şartlarında hastanın volüm durumunu değerlendirmek çok zor. Özellikle de bu değerlendirme için kabul edilmiş belirli bir yöntem yokken ama hastanın küçük volümlerle nasıl cevap verdiğine bakarak Tekrarlayan fizik muayeneler ve dinamik testler aracılığıyla tedavilerimizi yönlendirmek mümkün. Dinlediğiniz için teşekkürler.